Enbiya suresinde 25. ayette وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ اِلَّا نُوحِي اِلَيْهِ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اَنَا فَاعْبُدُونِ. Yani senden önce de bütün toplumlara bir Resul gönderdim ve hepsine şunu emrettim. Bunu emretmediğim hiçbir Resul göndermedim. Ne o? Benden başka ilah yoktur. O halde sadece bana ibadet ve kulluk yapın. Bakın bütün Resuller bunun için gönderildi diyor. Bütün toplumlara Resul gönderdim, ümmetlere ve onlara dedim ki, deyin ki kullarıma benden başka ilah yoktur. İtaat, ibadet, secde, rükû, kulluğunuzu sadece bana yapın, Allah'a yapın demiş olduğu Resuller gönderiyor. Ve nitekim Nahl suresi 36'da da وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Yine bütün ümmetlere bir Resul gönderdim. Ne için? Tağutlardan içtinab edip kaçının, yani Allah'a isyan eden, tuğyan eden otoritelerden kaçının ve ne yapın? İbadeti, kulluğu sadece Allah'a yapın. Bunu tebliğ etmeleri için, bu mesajı yaymaları için gönderdim diyor bütün Resulleri, bütün ümmetlere. Yine Zümer suresi 17. ayette tağuta ibadet ve kulluk yapmaktan kaçınarak Allah'a içten yönelenlere Rabbimiz kullarım hitabıyla diyor ki kullarımı müjdele. Böyle sahiplenerek kullarımı müjdele. Ne, hangi kullarımı? Tağuttan içtinab edip sadece Allah'a kulluk edip ona içten yönelenlere bu müjdeyi veriyor. Vef'alul hayra leallekum tuflihun. Kurtulabilmeniz için bir şey daha yapın bak. İman edip, rükû edin, secde edin, hayatınızı ibadet kılın ve ondan sonra da hayırlı ameller, işler yapın ki kurtuluşa erebilirsiniz. Burada da bitirmiyor Rabbimiz. 78. ayete devam ediyor. Hac suresi 78. ayet. Diyor ki Allah yolunda hakkıyla cihad edin. Ve cahidu fillahi hakka cihadi. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına uyma ve onun mesajını bütün insanlara yayma, Allah yolunda tebliğ, davet ve vahiyye şahitlik sorumluluklarını yerine getirmek üzere bir cehd ve gayret içinde olun.